Nefis Yemek Tarifleri mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tam da mevsimindeyken nefis bir kırmızı pancar turşusu tarifi paylaşacağım. Daha önce turşu yapmayanların bile kolaylıkla hazırlayabileceği, üstelik de katkısız, ev yapımı, şifa deposu bir turşu tarifi. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle pancarlarımızın kabuklarını ince bir şekilde soyalım. Ardından ortadan ikiye kesip küp küp doğrayalım. Ben bu tarifte bir kilogram kadar kırmızı pancar kullanıyorum. Daha fazla hazırlamak isterseniz malzemeleri eşit oranda artırabilirsiniz. Diğer taraftan bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir yemek kaşığı kaya tuzu ve üç su bardağı içme suyunu güzelce karıştıralım. Dilerseniz bu aşamada bir iki çay kaşığı kadar pul biber ilavesi de yapabilirsiniz. Şimdi doğradığımız pancarları kavanoza yerleştirelim. İçerisine ikiye böldüğümüz sarımsakları da atalım. Bu arada turşuyu hazırlarken eldiven kullanırsanız kırmızı pancarın ellerinizi boyamasını önlemiş olursunuz. Kalan pancarları ve sarımsakları sırasıyla kavanoza doldurmaya devam edelim. Daha sonra hazırladığımız sirkeli suyu da kavanoza aktaralım. Bu arada eğer kavanozun üzerinde boşluk kalıyorsa içme suyu ile tamamlayabilirsiniz. Kavanozu tamamen doldurduktan sonra ağzını sıkıca kapatarak on dört gün serin ve kuru bir yerde ferment olması için bekletelim. Sürenin sonunda turşumuz servise hazır olacak. Kapağını açtıktan sonra eğer serin bir ortamda saklama imkanınız yoksa buzdolabına kaldırmanızı tavsiye ederim. Özellikle kebapların yanına çok yakışacak bu nefis pancar turşusu tarifini siz de mutlaka deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Şöyle sizlere turşumu yakından da göstermek istiyorum. Rengiyle göz dolduran çok lezzetli bir turşu tarifi. Üstelik çok faydalı, bol bol tüketmenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.